Arkadaşlar Muğla'da gezmeye devam edeceğiz. Muğla, Muğla'dayız.
Dalya.
Muğla Dalya'ya gireceğiz. Şimdi Kral Mezarlığı'na gidiyoruz. Mezarlara yaklaştık arkadaşlar. Şimdi birazdan göstereceğim size. Tabii buraya sakın gelmeyin. Burası çok sıcak, ölürsünüz. Mezarlığa geldik. Kayalar ne güzel. Mezar mezarlığımıza geldik. Doğa harikası geldik. Şu anda da böyle görüyorsunuz ki mezarlığımızı gördünüz. Şimdi burası çok sıcakladı. Şimdi birazcık bir kahve, kahve, internet kafede oturup biraz ben içecek içmeyi düşünüyorum. Şurada halamlar ve babamlar gitti. Şu anda oraya gideceğim. Şimdi şimdi tekneye tekneye turuna başlıyoruz.
Gezerken gezerken.
Yankı yankı yaptım. Şu anda da. Evet sayın seyirciler, şimdi gemimizde şöyle bir
Vallahi ben şöyle oh, ayağa kalkarız mı?
içeriye bakalım. Geliyor.
Ay Kemal.
What?
Fazla kenarlara gitmek yok Ali Kemal.
Evet.
What? What?
Şimdi denize çıkacağız.
What? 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 Şaki, şaki, şaki. Şaka, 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 şaka. Daha iyiymiş ama burası. En iyi, en iyi benim.
Ali Kemal bak video çekerek olur.
Şu önünden Çar mezarlığı, Kral mezarlığının önünden geçiyoruz.
Kral mezar. Kral.
Burası eğlenceli, ben burayı biraz Birthday!
Aman aman uçmasın başkan. <laughs> Ha telefonla mı söylediler?
Aa çiçek, yağmur şu gemiyi bilsin.
Arkadaşlar iyi yapın. Botanik bahçe.
Evet sayın seyirciler, buraya ben geldim. Chicago, Chicago River, Chicago, Chicago River.
Ev kapısı şey açılıyor. Neden güzel size? Size çarpmayın. Meksika, Amerika. Dur senin fotoğrafını çek. Meksika. Atlarız konuşuyor. Aa. Baksana kameraya.
Ali Kemal olmuş. Vay.
Aa, çarpacağım.
Dikkat et ha, aman ha. Çarpma.
Parası var mı bunun?
Sağa yap, sağa çevir.
Sağa çevir Ali Kemal.
Çevir çevir çevir.
Paraya oturacağız lan.
O kadar yediğin ekmek nereye gitti?
Ne anne sağ çevir ya.
Heh.
Bir sana, bir sana.
Fazla çevirme.
Şimdi düzelt.